Bugün Minecraft oynuyorum ama arkadaşlarımı saklambaçta X-ray ile trollüyorum. Hatta beni bulana 200 TL veriyorum. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi, like atmayı ve eğer değilsen kanala abone olmayı unutma. Yorumlara hile yazan herkesin yorumunu da kalpliyorum. İyi seyirler. Arkadaşlar videonun başında gördüğünüz gibi karşımda arkadaşlarım var ve bugün onları trolleyeceğim ve hiçbir şeyden haberleri yok. Şimdi videoya giriyormuş gibi yapacağım. Mikrofonumu açıyorum. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
bulduk.
Şimdi bak hemen kaybolma, sırayla kendinizi tanıtın. Noncurox kendini tanıt.
Ben Noni. Merhaba arkadaşlar, ben Noni.
Bravo. <laughs> Sıradaki.
Ben de tırın.
Bravo.
Can.
Bravo. <laughs> Çok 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 net oldu. Tamam arkadaşlar şimdi ben sizi buraya topladım ama ne yapacağız?
Evet ya.
Bir fikriniz var mı?
Saklambaç.
Evet bravo Nuni, bravo. Hayvan saklambacı oynayacağız, tamam mı? Ve beni bulan kişiye 200 TL para vereceğim.
Oo, enayi parası.
<laughs>
Kolay para.
<laughs> Teşekkür ederim. Tamam ama arkadaşlar şöyle bir kuralımız var. İlk önce ben saklanacağım. Tamam, üçünüz beni bulmaya çalışacaksınız ve üçünüzün de ikişer tane hayvan öldürme hakkı var. Yoksa beni çok kolay bulursunuz yani. Arkadaşlar daha fazla saklambaç videosu istiyorsanız bu videoya like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi üçünüz de gelin, tamam mı? Böyle durun ki beni görmeyin. Ben de saklanayım. 30 saniye sürem olacak. Neye dönüştüğümü de görmeyin siz. Tamam mı? Şöyle hop ben bir dönüştüm. Kaçıyorum bak ama valla bakan olursa oyun bozanlık yapmayın arkadaşlar yani.
Vallahi bakmıyorum.
Bakmıyoruz, bakmıyoruz.
Tamam şöyle saklandım. Arkadaşlar ben şimdi saklandım, mikrofonumu da kapattım. Onları şu anda spectate moda geçip falan trolleyeceğim. Beni asla bulamayacaklar. En sonunda kendimi birine buldurtacağım ama merak etmeyin, son 10 saniye kala falan. Ondan sonra da ben bulucu olduğum zaman şöyle i'ye bastım gibi gördüğünüz gibi X'e açılıyor ve onları net bir şekilde görebiliyorum. Ve onları bulacağım, trolleyeceğim. Bakalım ne tepki verecekler. <laughs> Arkadaşlar tamam hadi beni arayabilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar bence bir bölünme yaşayalım burada.
Nasıl bir bölünme Noni?
Ya alan olarak bak şimdi.
Planlarınız neler? Anlat bakalım biraz.
Tefka sen şu alt kısma bak. Ben ortaya bakayım. Can da üste bak.
Kişi başı 2 hakkınız var, ona göre oynayın.
Al işte.
Şimdi peki sana bir şey soracağım.
Sorabilirsin.
Sen şimdi hareket ediyor musun?
Hareket edebiliyorum da edemiyorum da, başka bir şeye de dönüşebilirim bir anda yani. Ha, istediğimi yaparım.
Nasıl? Bir şey, bir karakter değil mi?
Ya yo, istediğime dönüşüyorum, beni yakalamadığın sürece bir anda tavuk olup bir anda koyun olabilirim yani.
Tamam. Ne kadar süremiz var?
Arkadaşlar tam tamına 10 dakikanız var ve şu an 9 dakikanız kaldı. Riskler almanız gerekiyor, her şey olabilirim. Ama böyle 10 dakika böyle şey yapacağım, tamam mı? Kademe kademe ipucu vererek ilerleyeceğim size.
Tamam.
Tamam.
Tamam bak buraya kadar. Ben şu anda mesela Can'ı görebiliyorum.
Canı. Bizi göremiyor musun?
Evet. Yok, Noni ile seni göremiyorum ama Can'ı görebiliyorum şu anda.
Öyle bir şeyin imkanı yok.
Aynen öyle. Hepimiz dip dibeyiz.
Biz aynı açıdayız.
<laughs> Tamam şu an.
Demek ki alçakta bir yerde.
<laughs> Oo, Noni'den akıl dolu.
Ay, bak şu köşeden ben çok şüphelendim.
Noni'den akıl dolu şeyler.
Burada bir sürü bir şey var.
<laughs> Bak şimdi burada dursaydı sadece beni görebilirdi. Çünkü boyu yetmez
Bak.
Ay doğru.
arkayı görmeye. Bunlardan biri.
Şu çok şüpheli davranıyor.
<chuckles> Niye?
Noni o ben değilim Noni.
Aa, şuna bak, bir anda fırladı yukarı bana bakıyor.
<chuckles> Yok tamam, o değil sanırım.
Bak Tefo bana bak.
O çok masum.
Bakayım.
Burada tek farklı kişi kim?
Bu.
<chuckles>
<laughs>
Saçmalama.
Hepimiz aynıyız.
Irkçılık yapmak istemem ama bu.
<chuckles>
Vallahi Can ben koyun değilim. Öldüreceksen öldür ama koyun değilim. Bir hakkın gider.
Koyun değilmiş.
Nasıl?
Bilmiyorum, belki koyun da olabilirim. Kaçmış da olabilirim.
Bak kaçıyor, bak bak nasıl kaçıyor bak.
<laughs>
<chuckles>
Görüyor musun? Ufaktan tüydü bak. <laughs>
<chuckles> Çok şüphelisin.
<chuckles>
O zaman o bir aklımızda dursun, tamam mı? Başka ben bir bakayım şurada.
Ama siyah ama değişebilirmiş. Bunu takibe alalım mı?
Yo.
Tamam Noni, sen onu takip et bakalım ne yapıyorsun Noni.
F5'te ben takip edeceğim gizlice.
Yo.
Tamam, ben takip ediyorum.
Yo, beni takibe alıyorsunuz yani.
Tamam. Seni ha? Ayşe gel bunu öldürelim.
Ha. Ayşe vur.
Yok yok, vurma vurma.
Vurmam. Yalan söylüyor bence.
Arkadaşlar bence ikişer tane hakkınız olduğu için şey yapabilirsiniz.
RP.
Harcayabilirsiniz yani. Ben olsam denerdim.
Harcamam.
Hayır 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 hayır.
Ya gerçekten oysam?
Ben harcamak istiyorum. Kesiyorum ben bunu.
Hayır hayır, harcama bence.
Ha.
Sana ne abi, benim hakkım değil mi?
Harca. <laughs> Can Hoca harca bence.
Abi bak, koyun olsa boyu uzun, tamam mı?
Ya oysam bak kaçıyorum. Kaçıyorum.
Buradan
Tıpış tıpış kaçıyorum.
Nasıl? Bu değil.
kaçmıyor işte.
O değil.
Değil.
Tamam.
<laughs> Kaçıyorum.
Seni kandırdım. Yok abi, geri geldin yerine.
Bu durup bizi bir yerde izliyor olmasın? Duran hayvanlara bakın.
Yuh. Nasıl anladım ben onu?
Aa, bak bak saklanmış buraya.
Aha, ikinci farklı. Ben bunu kestim.
Bak şimdi.
Arkadaşlar <clears throat> bakın dedim dedim inanmadınız. Bakın şimdi size bir ipucu veriyorum. Hazır mısınız?
Evet.
Bak.
Arkanızdaki tüm şey kuleye bakın, kuleye.
Lan!
Aa, kaç.
İzle şimdi yakaladım.
<chuckles>
<laughs> Kaçtım ki.
Abi nereye kaçtı?
Kaç dakikamız kaldı?
<laughs> Kaç dakika bakıyorum şu an 6 dakikanız var.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bu.
Nasıl çıktın sen oraya?
Abi içeriden çıkış var da nereye gitti?
Allah kahretsin.
O daha büyük bir soru bence.
<laughs> Arkadaşlar demek ki Noni birini kesti. Noni bir şey öldürdün orada.
Yanlış tavuğu kestim.
<laughs> Arkadaşlar bak söylemiyor da.
<laughs> Bak şimdi.
Bir hakkı gitti. Noni'nin bir hakkı gitti. Bak gizli gizli bir yerde öldürüp sakın söylememezlik yapma Noni, sen de öyle bir şey sezdim.
Ben bir tane öldürdüm.
Nasıl?
Aynen.
<laughs>
Benim hala iki hakkım var.
Değil miymişim hoca?
Ay.
Değil misin?
Kimi öldürdün?
Tüh.
Ama aynı yerde bir tane daha doğmuş. Şimdi ben gidip onu kesmeyeyim mi? Noni şuna baksana.
Hani neredesin?
O siyah koyunun orada bir tane daha doğmuş.
Arkadaşlar yani dediğim gibi bakın her yerde olabilirim, her yerde.
Bence artık tavuklara odaklanmayın. Kesin tavuğu değiştirdi.
Bir ufak ipucu daha alabilir miyiz?
Ufak ipucu da. Bakıyorum son kaç dakikanız? Son 5 dakikanız kalmış bu arada arkadaşlar. O yüzden ipucularını çoğaltıyorum. Hiçbir şekilde koyun değilim.
Bak şimdi onu biliyorduk zaten. Başka bir şey söyle.
<laughs> Ama o bait tamamen. Tamam.
Değişmiş olabilir.
Bir info daha. Kaplumbağa da değilim.
He. Tavuk değilim dese her şey çözülürdü.
Bence domuz. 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 Bizim görmediğimiz yerde domuz oldu.
Bence şuradaki golem.
Abi golem de olabilirim belki.
Golem mi?
Yani belki golemi öldürüp ona dönüştüm.
Hayır abi, golem.
Golem değil.
Düşünsene map'te golem olduğunu şu an keşfetti. O şaşırma efekti.
<laughs> Şok oldu değil mi?
Yok yok, golem değil arkadaşlar.
<chuckles> Evet.
Arkadaşlar ama yani her şey olabilirim dediğim gibi. Benden söylemesi.
Burada hayvan çoğalıp duruyor mu? Ben yeni hayvanlar görüyorum.
Mesela şu saman yok ya hayvan çalmıyor. Saman balyosunun üstündeki tavuk da olabilirim. Tefo goleme daldı.
<laughs> O demir kasıyor.
Ben bir domuzu takibe aldım.
Şimdi şey değil, kaplumbağa değil, koyun değil.
Ne bakıyorsun?
Can hala tepedesin sen.
Abi bu golem,
Görüyorum seni şu anda.
Hoca
Can, bu
Tavuk, inek, domuzdan
buradan
golem sürekli bana bakıyor.
biri.
abi o normal golem de yapıyor onu.
Ha tamam.
<laughs> Bana bakıyor diye ya.
Map'in üst tarafında değilim. Yani Noni'nin tarafında değilim.
O zaman şurada.
Aa.
Ben şu küçük evde olduğunu düşünüyorum. Niye gülüyorsun bakalım sen?
Hiç öyle güldüm. <laughs> Hiç öyle güldüm.
Aa, bir şey diyeceğim. Harbi evlerin içini kontrol edelim bu arada.
<laughs> Tamam, şöyle bir info daha var. Noni ile pardon, Can'la Tevfik az önce yanımdan geçti.
Aha.
Lan nereden geçtiniz?
Bu. Bu.
Şuradan.
Bak. Koordinatı çiziyorum. Noni izle bak şu.
Kaplumbağa değil.
Bak şunu görüyor musun şunu?
Evet.
Kuleyi. Kuleden atladım. Hop buradan geçtim.
Hayır, şuradan geçtik Can.
<laughs>
Abi ben buradan geldim. Sen oradan gitmiş olabilirsin.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak şu salak tavuğu keseceğim.
O zaman iki
Arkadaşlar son 3 dakikanız.
Abi 10 dakika ne çabuk bitiyor ya.
Ben bir kişi kestim. Sen değil misin?
10 dakika hızlı geçer Can Hoca. Son 3 dakikanız.
koyun değil, tavuk tavuk tavuk.
Tavuk olabilir tavuk.
Bir tane tavuk kestim ben, olmadı.
Arkadaşlar son bir info daha veriyorum.
Koyun değil.
Tamam mı?
Ver.
Köylü ya da domuz değilim.
Tamam.
Tamam şimdi ya
Tavuk işte ya.
İnek ya da tavuk.
inek ya tavuk. Bak bana niye bakıyorsun salak tavuk?
<laughs> Bye hoca, bye.
<chuckles>
<laughs> Bye.
Bana niye vuruyorsun?
Aa, canın hakkı bitti. Canın hakkı bitti.
Can elendi.
Ben kuleye çıkıp size info vereceğim tamam.
Gözlem yapabilir abi. Sadece öldüremez.
Aynen ben kuleden size söyleyeceğim.
Gözlem yapabilir. Şöyle bir ipucu daha vereyim o zaman size.
İnek de değilim diyecek değil mi?
<laughs> Aa tavuk. Şuradaki tavuk.
Ne?
Şurada tavuk. Şurada.
Hangisi?
Sarı pazarın altında. Gel gel. Nuri sağa dön. Heh, orada orada. Bak koşuyor koşuyor koşuyor.
Kaçıyor kaçıyor.
Bak nasıl koşuyor.
Ayşe önünü keseceğim onun. Ayşe!
Ne olur bunlar. Lan başka bir şey öldürme, bir hakkım var.
Kaçıyor.
Lan eve girdi. Aa, yok, yok oldu Ayşe. Aa burada.
Yok olmadım arkadaşlar. Buradayım, içerideyim hala.
Burada burada ineğin içindeki. Var şu şu şu.
Ay, kaçıyorum kaçıyorum.
Lan o değilmiş.
<laughs> Arkadaşlar nasıl kaçırdınız beni?
Ben öldürdüm ki hakkım bitti.
Hey, ben de öldürdüm.
Tamam, o zaman hepinize birer hak daha veriyorum. Son 30 saniye. Şöyle bir info veriyorum. Üst tarafta siyah koyunun o tarafta bir tavuğum. Bu kadar.
Siyah koyun nerede ya?
Orada işte orada.
Lan önünden geçtiniz, önünden geçtiniz.
Ah be, yanlış öldürdüm.
O gri.
Taşı öldürdü.
Bu musun?
Ben de.
Yumurta fırlatıyorum.
Can gel şu.
Ay şurada şurada. Şurada.
Can gel. Senin hakkın kal.
Kaçın.
Hayır.
Öldürdüm. Öldürdüm.
Öldü mü?
Öldü bence.
Hayır, zıplıyorum. Hakkınız bitti mi? Aa!
Aha aha.
<laughs> Öldürmüş müydün?
200 lira.
Hakkın var mıydı?
Ya hakkım var var hakkım var.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
<chuckles> Vardı vardı.
Hakkı yoktu bu arada.
Hakkım var.
<laughs>
Arkadaşlar neyse tamam, biz onu kayıtlardan inceleriz ama Can Hoca'nın yalan söylediğini düşünmüyorum. O zaman Can Hoca benden 200 lira kazandı.
Allah'ım.
Bir alkış.
Bravo. Bir alkış.
Tebrikler. <chuckles>
Teşekkür ediyorum bu 200 lira için.
Tebrik ederim. Arkadaşlar şimdi siz saklanıyorsunuz, tamam mı? Birazcık da benim sevgili dostlarımın da bu videoda bulunduğu için kazanmasını istiyorum.
Tamam.
O yüzden her bulamadığım kişi başına 500 TL veriyorum.
Yo.
Evet.
500.
Evet ama şöyle bir teklifim var.
Patron çıldırdı.
Şöyle bir teklifim var, tamam mı? Benim ikişer hakkım yani toplam 6 hakkım olacak.
6.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Şimdi saklan, ben şey yapıyorum, gözlerimi yumuyorum.
Gözlerini yum.
<laughs> Bakın hem oyunda kapattım hem şeyde kapattım.
Tamam.
Siz saklandığınız zaman söyleyin, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Ama bakın dönüşün arkadaşlar. <laughs> Dönüşmemezlik yapmayın.
Ben çok iyi bir yere saklandım. Beni var ya asla bulamazsın.
Arkadaşlar ben toprağın içinde kaldım. Böyle yapsam hile mi?
Nasıl yani? Bu arada güzel info. Hayır Tefo, öyle hile olmasın yani. Sen de şimdi var ya.
Tamam bir dakika ben bir o zaman bir kurtulma operasyonu.
Beni bul.
Tamam.
Bana verdiğin 200 lirayı geri veriyorum.
Tamam, senin bana verdiğin 200 lirayı bir yere bağışlayalım o zaman, okey mi?
Tamam, okey.
Seni bulursam. Tamam, anlaştık.
Tamam.
Oo, hazır mısınız arkadaşlar? Saklandıysanız artık çıkıyorum.
Ben hazırım.
Herkes hazır mı?
Evet.
Bir dakika. Hazırız tamam.
<laughs> Bu arada yanınızdan falan geçersem sakın hık mık yapmayın, anında öldürürüm, bu bir. İkincisi de biraz benim oynadığım gibi oynarsanız sevinirim.
Ben sana çok güzel infolar vereceğim.
Şimdi. Tamam. Çok güzel infolar vereceksin. Şimdi şöyle bir gezelim. Şüpheli şüpheli hareket eden hayvanlar var mı?
Hayvan.
Bu arada arkadaşlar şöyle bir özellik vardı. Ben size onu söylemedim. Mesela böyle hayvanları falan kucaklayabiliyordunuz. Beni şu an gören var mı bilmiyorum ama böyle hayvanları kucaklayabiliyordunuz. Evet, gören yok galiba beni.
Ben göremiyorum şu an seni.
<laughs> Demek ki bu tarafta değilsiniz.
Ben de görmüyorum.
Demek ki bu tarafta değilsiniz. Yani bir anda gelip sizi kucaklayabilirim. Haberiniz olsun.
Abi var ya patlarım.
<chuckles>
Gerçekten gülmekten ağlarım.
Allah Allah. Bakalım neredeymiş bu insanlar. Burada kaplumbağalar. Bu map'in köşesine bakıyorum. Burada çok fazla. Bak, burada bir tavuk var. Burada bir tavuk gözüme ilişti. Bunu kessem mi? Neyse
Ay çok
Sana bir
şimdi, neyse.
korkuyorum.
ufak info vereyim mi?
Ver bakalım.
Bence onu kesme.
Tavuğu. Sen gördün beni yani.
Aynen. Ben seni görebiliyorum şu an. Çok net görüyorum hem de.
Tamam, süper.
Ben de seni görebiliyorum.
<clears throat> Öyle dediğinize göre kesin o tarafta değilsiniz siz.
Bence de kesme.
Beni gördüğünüze göre şuralarda bir yerdesiniz. Tamam, bakalım bakalım. Şu domuzu keseceğim ya. Çok gözüme takıldı. Şu domuzu keseceğim.
Kes bakalım.
Kestim. Ah be. Bu arada survival'dasınız değil mi?
Kaldı 5. Ha, onu iyi hatırlattın. <laughs>
<laughs> Survival'a bir geçin arkadaşlar. Yoksa nasıl vurayım size?
Onu iyi hatırlattın.
Değil mi? Tamam. Survival'lara geçildi mi?
Geçildi.
Tamam, kaldı 5. Evet, 5 hakkım kaldı. 3 kişisiniz. Hala şansım var bence. Hala şansım olduğunu düşünüyorum. Ya şimdi ben olsam nereye saklanırdım diye düşünüyorum. Şu suların içine falan bir bakayım, girmiş olabilir misiniz? Yok burada kimse. Burada kaplumbağa kapatmış zaten burayı. Şuraya bakalım bir de. Buranın içi de boş. Ha. Bak siz. Ben olsam oraya saklanırdım. Siz arkadaşlar saklanmamışsınız demek ki. Bu arada Noni kedi olabilir. Arkadaşlar Noni çok hanım hanımcık biri olduğu için kediye dönüşmüş olabilir. O yüzden bir tane kedi denesem mi diye düşünüyorum. Etrafta çok fazla kedi de yok çünkü.
Acaba ipucu mu versem?
Arkadaşlar ya bak, sürem azalıyor gittikçe bu arada. Benim de 10 dakikam var. Haksızlık olmasın diye öyle yaptım.
Biz süreyi tutmadık ama sen tutuyor musun?
Ben tutuyorum tabii. Yaklaşık bir 6 dakikam falan kaldı. Tamam mı?
Erenay ben kedi değilim.
Kedi de... Vay, teşekkür ederim arkadaşım. Teşekkür ederim.
Ben de bir info vereyim mi?
Ver sen de bir info ver.
Tavuk değilim.
Oo.
Bak büyük bir info.
Büyük bir info. Bir sürü tavuk var.
Her yer tavuk.
Benim 5 hakkım kaldığına göre. Şimdi ben birazcık böyle antin kuntin yerleri gezmek istiyorum. Tamam mı? Mesela böyle gizli gizli yerlerde neler olabilir? Mesela şu evin içine girmiş olabilir birisi. Kimse girmemiş. Bakalım şöyle bir. Aa, şu kaplumbağa olabilir mi biri? Şöyle bir kucaklayalım. Ya kaplumbağa da değilmiş.
<chuckles> Kucaklayalım derken.
<laughs> Çok komik kucaklı.
<laughs> Kucaklayalım. Evet baya baya kucaklıyorum bu arada. Bakalım şu... Ya bilmiyorum ya arkadaşlar, biraz daha ipucu verir misiniz? Çok zor oldu böyle sanki.
Tamam, şimdi sana çok güzel bir info veriyorum.
Evet.
Az önce yanımda bir koyun kucakladım.
Şaka yapıyorsun.
Ama tabii ben oradan kaçtım.
Kaplumbağayı kucakladığın yerde de ben vardım.
Kaçmamış da olabilirsin. Ben bu riski alırım.
Tabii alabilirim.
Ne? İkiniz de orada mıydınız?
Evet.
Evet.
Tamam.
Ben değildim.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Şuradaki fare biri olabilir mi? Şuradaki fare biri olabilir mi? Ben şu riski alsam mı ya? Küçük kaplumbağa olmuş musunuzdur arkadaşlar?
Yani ben infomu verdim. Yerinde olsam keserdim ama.
Ben küçük kaplumbağa değilim.
Ya güvenemedim şimdi. Oğlum ölü gibi duruyor o da ya.
<laughs>
<laughs> Baygın ha hoca.
<laughs> Baygın. Yemin ederim ölü gibi duruyor. Niye hareket etmiyor oğlum kaplumbağa? Allah Allah. Neyse ben arkadaşlar bir hakkımı deneyeceğim. Yapacak bir şey yok. Buralara baktım ben çünkü temiz de biri girmiş buraya.
Dene bakalım. O hakkını denedikten
Deniyorum.
Değil mi?
sonra sana ipucu vereceğim.
Ölmüyor ha. <laughs> Can Hoca yakalandın Can Hoca. <laughs>
Abi info bitirdi bizi ya.
Ya nasıl yakalandın?
İyi bak, evet bu arada. Seni info bitirdi bu arada, <laughs> haberin olsun. Şimdi Ayşe ile Tefika mı kaldı?
Evet.
Son 4 dakikam bu arada arkadaşlar. Son 4 dakika. Arkadaşlar o zaman bana şöyle bir info verin. 4 dakikam kaldı zaten. 2 kişisiniz. Map'in ne tarafında olduğunu söyleyin bari.
Ben de onun ipucusunu verecektim. Ben üst taraflardayım.
Üst tarafta. Üst taraf dediğin bu kulenin taraflarında mı?
Ben de üst taraflardayım.
Kulenin üstündeyim.
Tamam. Kulenin üst tarafındasın.
Ben oyuna karışabiliyor muyum?
Evet karışabilirsin.
Ben Tefo'nun yalan söylediğini düşünüyorum.
Aha.
Niye?
Oyun başında beraber aşağı doğru kaçtık. Hoca sana bir info verdi.
O senden nasıl kurtuldu? Onu oradan nasıl kurtuldu peki?
Ben oyunun başından beri hareket ediyorum.
Ben bu köşeye hiç bakmadım.
Hiç durmadım.
Acaba şu domuzu bir sırtlayayım, şöyle kucaklayayım. Şu domuz olabilir mi? Domuz olamaz galiba. Şu tavuğa bir bakalım.
Sırtlayınca anlıyor musun Erenay?
Yo öylesine bak sırtlıyorum yani.
Bilsek. <laughs>
<laughs> Bir tadım testi, böyle bir ağırlık testi yapıyorum. <laughs>
Ağırlık testimi.
Çabuk bırak o tavuğu şimdi.
Evet bıraktım tavuğu. Gördün mü sen bıraktığımı?
Evet.
Tamam. Yalnız bir şey diyeceğim. Ben az önce şurada bir şey gördüm. Tamam.
Çok gergin dakikalar yaşadım az önce.
Bir dakika. Bir dakika. Şundan şüpheleniyorum. Bu inekten şüpheleniyorum. Nedeni de şu. Etrafta hiç minik inek yok çünkü ve tek minik inek bu. Niye güldün? Sen misin bu?
<laughs>
Ha?
Yok.
Bence Ayşe sana fake atıyor.
Deneyeceğim ya. Kaç hakkım var?
Ve kaçıyor kaçıyor.
Oha kaçıyor.
4 hakkım var.
Hayır 5 tane var.
Kaçıyor.
4 tane var.
Aha kaç. Bu bildiğin kaçıyor. Sen gel bakayım buraya. Sen gel. Bu bildiğin kaçıyor. Tıfıl tıfıl seni.
Aa, ya Allah kahretmesin.
<laughs> Tefika yakalandın.
Ya gerçekten mi?
Tefika yakalandın.
Map'te tek bir tane küçük inek yokken nasıl küçük inek olmayı başardın?
<laughs>
<laughs> Max depo zeka.
Bilerek oldum, ne bileyim abi olmadığını.
Tamam, tek Ayşe kaldı arkadaşlar. Birazcık seri gideceğim.
Of ya.
Zaten 5 hakkım var. Ayşe.
Daha da ipucu falan vermem hocam.
Ayşe'nin verdiği ipuçlarını sıralar mısın Cancım bana?
Tabii. Kedi değilmiş.
Evet.
Yükseklerdeymiş. O kadar. <laughs> Evet.
Yükseklerde. Benim gibi yani.
Aynen öyle.
Anlayan anladı. Ben şu o zaman yükseklerde şu illegal tavuklardan denemek istiyorum. Ayşe %100 tavuk olmuştur kedi olmadıysa. Minik şeyleri seviyor çünkü o. Mesela şu tavuğu deneyeyim.
Bak, bak şimdi.
Değilmiş. Değilmiş.
Kaç hakkım kaldı?
Kaldı 4.
Kaldı 4.
Can beni aşağı attı.
Kaldı 4. <laughs> Siz orada izleyici tayfa mısınız?
<laughs> Aynen, biz burada analiz yapıyoruz.
Aynen.
Tamam, süper. Yukarılardaysa böyle birazcık böyle illegal hareket eden tavuklara bakmam lazım veya hiç hareket etmeyen, tamam mı? Şu köylü de olabilir Ayşe ya. Bak, aa Ayşe böyle garip köylülere dönüşüyordu. Kesin bu olabilir. Şu deneyeceğim, şu köylüyü deneyeceğim. Şu yok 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 yok, bir tanesini öldürdüm, değilmiş.
Ama ikisini öldürüyorsun. 2 tane sayarım.
Değilmiş o, son 2 hakkım mı? 3 mü?
Ah çok korkuyorum.
Ayşe ya, Ayşe sana yakın mıyım? Sıcak soğuk yap bari.
Bana yakınsın evet.
Sıcak mı?
O kadar söylesem mi?
Hoca sen gözlerini kapat, ben Noni'ye TP olayım, tamam.
Ah be.
Birini daha öldürdü.
Ah
Kim?
Bir hakkı kaldı.
be.
Hayır abi.
Bir hakkım mı? 2 hakkım var.
İki diyordun.
3 3.
Ne demek 3 2'ydi?
2 2, az önce köylü öldürdüm. 2 hakkım kaldı.
Abi.
Oğlum çok emindim ya. Çok emindim o tavuk olduğundan.
Çok yakındı.
Yakın mıydı?
Evet.
Hala oradasın yani.
Hoca şuradan bir tavuk koştu bak. Golemin oraya doğru. Haberin olsun.
Yemin et. Nerede?
Bak golemin arkalara bak oralara.
Tamam.
Yani
Bak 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 nasıl yürüyor bak.
eğimim biraz kaysaydı beni öldürmüş olabilirdim biliyor musun?
Şaka yapıyorsun.
O derece yakındı. Evet.
Gel buraya. Gel buraya. Şimdi yandın hani. Bu tarafta bir yerde. Son bir ipucu istiyorum.
De ondan korktum.
Baştan beri aynı hayvanım.
O zaman Allah Allah ya. Şu mu lan?
<chuckles>
<laughs> Şu mu Tefo? Görüyor musun? Bu olabilir mi?
Bence o gibi ya. Bak ağırlıktan bir hafif küçük bir şey.
Ha? 2 hakkım mı var?
2 var.
O zaman bu gitti. Aa, son bir hakkım. Ne yapacağım?
Kaldı 1.
Sen gel bakayım.
Hadi bakalım.
Ufaklık. <laughs> Arkadaşlar bu olabilir mi?
Bu
<chuckles> O değil gibi ya.
<laughs> Olamaz mı?
Çünkü konuşurken kucaklasan Ayşe bir tepki verirdi illaki.
O zaman şu olabilir mi? Şu olabilir mi arkadaşlar?
Söylemem.
<chuckles> Bu
Bence oradan kaçmıştır Noni. O kadar salak değil.
Bence kaçmamıştır. Hala burada geziyordur bence. Çünkü başka yere bakacağımı düşünür hoca. Şu koyun olabilir mi arkadaşlar?
<chuckles> Yok ya, koyun değilim dememiş miydi?
Aa, üstüne koydum yanlışlıkla.
Aa, öyle bir şey normal mi?
Gördünüz mü? Ya ben risk alacağım. Son 2 dakikam zaten. Şu tavuğu kesiyorum. Şu tavuğu kesiyorum arkadaşlar.
Kes
Bence son bir info daha alsaydım.
Aha.
Ha nasıl kaçıyor bak.
Ha, kaçın.
Kaçıyor hoca. Keseceğim dedim, kaçmaya başladı. Bir de boynu niye bükük bunun? Kesiyorum. Kesiyorum.
Dım dım. Dım dım.
Kestim.
<chuckles>
Ha?
<laughs> Noni.
Ya bu nasıl risk?
Nony?
<laughs> Nasıl buldun?
Yo, bir dakika bir şey diyeceğim, bu bütün ümitlerim kesilmişti bu arada. Arkadaşlar yalnız siz de ha?
Kucakladıklarından biri mi?
Bir şey söyleyeyim mi?
Kucaklarından,
Söyle bakalım Nony.
Hayır.
kucakladıklarından biri miydi?
Öncelikle beni hiç kucaklamadı ama sürekli yanımdakileri aldı.
Oha, o kadar mı?
İkinci olarak gerçekten bir an yanımdakini öldürdün. Çok korktum bana vuracaksın diye.
Ah be, ama olsun, hak etmişim o zaman. Ne diyorsunuz? Hak etmişim bence.
Hak ettin, hak ettin.
Yani bir tık hak ettim.
Ya takım arkadaşlarım çok çabuk bulundu.
Öyle
Ya nasıl
Yani
mi?
ya?
şikayetçiyim. Adam ikincide bulundu ya. Bu ne böyle?
Evet, Can var ya çabucak oldu.
<laughs> Can
Bir de diyor
Ama
Hoca ama sen orada info ile
ki
şimdi
bitirdin.
beni bul oyunu bırak.
ben bir konuşabilir miyim?
Evet.
Tabii ki.
Evet konuşabilirsin.
Şimdi ben orada zekilik yaptım. Gelin ben size bir anlatayım.
Ha.
Geliyoruz.
Can bir şey söyleyeyim mi?
Geliyoruz.
Hı.
Oyunun başında ben de arkadaki sudaydım biliyor musun?
Bak şimdi ben şeyim, tamam mı?
Küçük kaplumbağa.
Bir saniye. Ben küçük kaplumbağayım.
<laughs> Tamam.
Buraya girdim. Üstümde de iki tane büyük kaplumbağa var. Ben burada yokum.
Evet.
Hoca baktım buraya geliyor. Hemen kaçtım buradan. Topuk topuk. Yavaş yavaş kaçtım buradan.
<laughs> Öyle mi yaptın?
Böyle gittim yavaş yavaş. Sonra hoca baktım uzaklaştı. Geri girdim buraya. <chuckles>
Ama ben buraları çekledim, hiçbir şey yoktu ya. Ondan sonra bir daha gelip çekleyince orada görünce öldürdüm ben de.
Evet işte sorun oradaydı.
Neyse. Arkadaşlar Can benden 200 TL kazandı ve onu bulduğum için de bu parayı bir vakfa bağışlayacağız. Yorumlara yazabilirsiniz hangi vakfa bağışlamak istediğimizi. Video izlediğiniz için de teşekkür ederim. Arkadaşlar size de videoya geldiğiniz için teşekkür ederim.
Ne demek ne
Rica
Ne
demek, her zaman.
ederiz.
demek ne demek.
Sağda çıkan ve solda çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve...
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye. Bye bye.